Sizlerle ilk videomu çekeceğim. Ee, inşallah seversiniz. Ee, ilk videom bu. Hayırlısıyla başlıyorum. Ee, buradan evet, Fatih diye bir arkadaşım.
I'm sugar and spice.
Bir saniye, hemen buradan çıkayım. Kim oynasam arkadaşlar? Arkadaşlar e,
Let's go!
Sneaky. E, oynasak. Tamam. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım. YouTube'un ismi Kuzenler T V. Kuzenim dışarıya çıktı. O bir saat sonra gelecek. Onunla birlikte çekeceğim. Hayırlısıyla güzel günler nasip etsin. Ama benim videomu çekeceğim. Ama ben yine de ne yapayım? Evet. Oradan inşallah göremiyorum. Kapatalım.
This is so lame.
Kapatalım. Arkadaşlar.
Let's go!
Kulübümüz var. Maça lan ne oluyor? <clears throat> İlk video ya. Biraz heyecanlıyım daha doğrusu.
Let's go!
Hadi.
Let's go!
Kulübümüz böyle. yirmi iki kişiyiz. elli bin kupalar girebilir. Bu da benim kuzenimin hesabı.
Dingo bingo!
elli beş karakter. Bu benim en sevdiğim kuzenim. O yüzden biraz o da heyecanlı.
Annesine soracak, izin verecek. Arkadaşlar siz kutusunu açtınız mı?
Ha ha!
Bana bu çıktı.
It's time for some action!
Çok büyük kostüm. Bu çıktı.
Planting.
Arkadaşlar onun, sadece sizce gümüş kostüm alayım mı? Şuradan gireyim. Bakın arkadaşlar, bu da benim yan hesabım. Bu hesabımın çalanlar olur diye bu hesabı yaptım.
This is so lame.
Bunda iki tane gümüş kostüm var. Biri bu.
Lol.
Diğeri de bu.
The heat is on!
Hayırlıysa YouTube kanalımı da büyütmek istiyorum. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.